Şimdi soruyu okuduğumuzda x, a ve b pozitif tam sayılar demiş. Değil mi burada? Buna göre diyor hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi birinci olarak x a sayısını bölüyorsa a x'in bir katıdır. O zaman şöyle yapabilir miyiz? X sayısı a karenin de bir katı. O zaman a kareyi alalım. A kare eşittir x kare çarpı k karedir. Her tarafı x'e bölersem ne olur? A kare x'e bölünür. Şöyle ki yine x çarpı k kare olur. Yani bu x'in bir katı olur. Dolayısıyla bu kesin olarak doğru olur. X sayısı b kare ile tam bölüyorsa x sayısı b'yi de tam böler. Şöyle yazdık. B kare eşittir xk'dır. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman b eşittir kök xk olur. Her iki tarafı x'e böldüğüm zaman kök x'in x'i böleceğini garanti edemeyiz. Kök x x'i bölemeyebilir. Bölemeyebilir. O yüzden bunu kesin diyemiyoruz. iki numaraya. üç numaraya bakıyoruz. X sayısı A B'yi bölüyorsa A B eşittir X K gibi olsun. X sayısı hem A sayısı hem de B'yi böler diyor. Şimdi e, altı gibi bir sayı düşünün. altı gibi bir sayı düşünün. altı A B'yi böler. Bölse. Ama altının katları nedir? Çarpanları üç ve ikidir. Bunların e, bazıları çift, bazıları tek olabilir. Yani mesela üç A'yı iki de B'yi bölebilir. Ama tersi sağlanmaz. O yüzden buna da her zaman doğru değil. Doğru diyemiyoruz. Doğru cevap yalnız bir olacak. Olay da o kadar.